Yasak Elma'nın Çağatay'ı Berk Oktay, dizi setinin çok yoğun olduğunu belirterek, hayatım çalışmakla geçiyor diyebilirim. Bugün boşluğum vardı ve değerlendirmek istedik. Alışveriş yapacağız ama öncesinde biraz sohbet edelim dedik. Her şey yolunda gidiyor. Mutluyuz dedi. Berk Oktay, Yasak Elma'dan ayrıldı mı? Zamanı gelince mutluluğumuzu paylaşacağız. Uzun süredir Yıldız Çağrı Atiksoy ile aşk yaşayan yakışıklı oyuncu, evlilik sorularını üzerine, zamanı geldiğinde mutluluğumuzu sevenlerimizle paylaşacağız demekle yetindi. Yıldız Çağrı Atiksoy, Berk hemen evlenelim diyor. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece G C link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.